Merhaba arkadaşlar, bugün yumurtalı pilav yapacağız.
Bunu pirinci ıslatmak için kullanacağız. Ardından bu sıcak suya ilave edeceğimiz tuzumuz, bir tatlı kaşığı, bir bardak pirincimiz. Ardından 3 tane tereyağı, 2 yumurta, bir de pilava koymak için tekrar yarım çorba kaşığı tuzumuz var. İlk önce tuzumuzu alıp suyumuza böyle serpiyoruz. Daha sonra pirincimizi alıp sıcak suyumuzun içine koyuyoruz. Ve hafiften karıştırarak dağılmasını sağlıyoruz.
Pirinçlerimizi de süzdükten sonra şimdi pilavın yapış aşamasına geçiyoruz. İlk önce tereyağlarımızı koyuyoruz. Yağ iyice ısındıktan sonra pirincimizi ilave ediyoruz. Pirincimizi kavurma yöntemiyle birlikte kavuruyoruz. Ben biraz fazla tuz eklediğim için sonradan tuzlu oldu. Siz daha az tuz atabilirsiniz. Et suyu yerine de normal su kullandım. Yumurtalarımızı kırdıktan sonra çırpıyoruz ve burada açıkçası tuz yerine ben soya sosu koymayı tercih ettim. Benim damak lezzetime daha çok uyuyor çünkü. Pilavımız göz göz olduktan sonra çırptığımız yumurtayı ilave ediyoruz. Dilerseniz karıştırabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde bekletebilirsiniz. 25 dakika dinlenmek üzere pilavımızı bırakıyoruz. Yumurtalı pilavımız hazır. Herkese afiyet olsun.